Günlerce Marmara Denizi'ni kaplayan müsilaj araştırıldı. Müsilaja etki eden faktörler incelenip rapor haline getirildi. O rapora göre kirliliğin yüzde yetmiş ikisine İstanbul neden oldu. Meclis Müsilaj Araştırma Komisyonu çalışmalarını tamamladı. Komisyon Başkanı Mustafa Demir önümüzdeki günlerde açıklanması beklenen raporun içeriğine ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Rapora göre müsilajın oluşmasındaki ana sebepler küresel ısınma, denizin yapısı ve kirlilik. Denizin üst düzeyi altı ayda kendini yenileyebilir. Ancak bu süre denizin alt yüzeyinde altı yıla ulaşıyor. Bu nedenle acil tedbir alınması gerekiyor. Şehir atık suları ve sanayi atıklarının kirlilikteki etkisi hayli yüksek. Araştırmada kentsel atığın dört milyon metreküpten fazla, endüstriyel atığınsa dört yüz yetmiş dokuz bin metreküp olduğu belirlendi. Raporda atıkların denize ulaşmadan ileri biyolojik arıtma tesislerinde işlenmesi gerektiği vurgulandı. Ancak tesislerde işlenen atığın yalnızca yüzde dört virgül beş seviyesinde olduğu belirtildi. Meclis Araştırma Komisyonu'nun raporunda öneriler de getirildi. İlk etapta on altı arıtma tesisi kurulması gerektiği ifade edildi. Marmara Denizi Eylem Planı'nın tüm maddeleriyle hayata geçirilmesi istendi. Tüm önerilerin uygulanması halinde müsilaj tehdidinin iki yıl içinde ortadan kalkacağı kaydedildi.